Ee, öncelikle tekrardan herkese merhaba. Ee, ben Bursa Teknik Üniversitesi Yüksek Lisans Öğrencisi Şeyma Kayan. E, Doktor öğretim üyesi Ömer Bilen'le hazırladığımız, hocamla hazırladığımız çalışmanın başlığı Bursa Merkez İlçesi mahallelerindeki konut fiyatları değişimi, arazi kullanım türleri üzerindeki etkisi ve roka eğrileriyle incelenmesi şeklinde olacak. E, sunum planında e, öncelikle e, şu şekilde, sunumu şu şekilde planlamak istiyorum. Giriş kısmında çalışmamızın yola çıktığımız temel sorundan bahsedeceğim. Devamlı çalışmanın amacı, önemi, yöntemi, çalışma alanımız, hipotezlerimiz, bulgularımızı ve sonuçlarımızı sizlerle paylaşacağım. E, çalışmamıza temel oluşturacak e, problem noktası aslında kentsel yayılma ve bunun kente etkileriydi. Bu bağlamda gerçekleşen süreci kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Hızla artan nüfusun, metropolitan kentlerde hızla artan nüfusla beraber hızlı kentleşmeyi beraberinde getiriyor. Hızlı kentleşmenin bir sonucu olarak da karşımıza e, kentsel yayılma ve kent çeperlerinde yeni mekanların oluşmasıyla birlikte kontrolsüz bir şekilde kentlerin büyümesi ortaya çıkıyor. Ve günümüzde kentlerin kontrolsüz büyümesiyle birlikte insanın doğaya müdahalesinin kolaylaşması, teknolojinin gelişimiyle çevre üzerindeki baskı giderek artmakta ve büyük boyutlara ulaşmakta. Ve bu baskının sonucu olarak da e, tarım topraklarının amacı dışında kullanıldığını görüyoruz. Ve bu sürecin yarattığı baskı aslında insanlara kaynak oluşturulan, oluşan, oluşturan doğal yaşam alanlarının önceli, önceden daha öncelerde sanayi alanlarıyla baskılandığını görmekteydik ve bu aslında baskı sanayiyle birlikte de e, yerleşim alanlarının da sanayi alanlarıyla iç içe geçtiğini ve bu baskının da giderek arttığını görüyoruz. E, ve kentsel yayılmanın da yarattığı, kentsel yayılmanın yarattığı baskıdan en çok etkilenen de şüphesiz tarım toprakları. Büyüyen bir kentte aslında gayrimenkul yatırımcılarının tarım alanlarını kullanma eğiliminin arttığını görmekteyiz. Ve bu açıdan bakacak olursak gayrimenkul yatırımcıları aslında doğal yaşam içinde yer alan bu alanları, boş arazileri konutlarını pazarlarken aslında bir avantaj olarak kullanıyorlar. Diyorlar ki ormanın içinde düşük yoğunluklu kapalı siteler, geniş yeşil alanlara sahip gibi. Bu tarz yaşam alanları da şehrin merkezinde olduğu için aslında e, araçlarıyla şehir merkezinden erişim problemleri uzakta olduğu için erişim problemleri olacak bu alanlarda. Araçlarıyla iş yerlerine gidip gelebilecek üst gelir grubuna hitap eden konutlar oluyor ve bu aslında bu alanların yüksek fiyatlardan, bu konutların yüksek fiyatlardan satılarak satıldığını görüyoruz. Ve bunun sonucunda da aslında bu alanlarda e, tarım alanı olarak kullanılırken bu e, amaç dışında kullanılmaya başlanıyor ve kentsel kullanım değeri artıyor ve giderek bu alanlarda değer artışı karşımıza çıkıyor. Tarımsal üretim üzerindeki baskının da temel sorunu bu ol-, oluyor. E, ülkemizin metropoliten kentlerinin belirgin özelliklerinden biri de aslında plansız sanayi ve konut dokusunun e, giderek yağ lekesi biçiminde büyüyerek yaygınlaşması gibi bir süreç karşımıza çıkıyor. Bizim de çalışma alanımızı oluşturan Bursa Metropolü de bu kapsamın içinde değerlendirebiliriz. Çalışma alanımız olan Bursa, tarihi kentin etekleriyle gelişmeye başlıyor. Fakat zamanla merkezden başlayarak İstanbul-İzmir aksında batıya doğru ve Ankara'ya kadar Ankara yolunda ana ulaşım omurgaları üzerinde yerleşen sanayi dokusu ve sarmal olarak onu çevreleyen giderek artan konut dokusunun oluşmaya başladığını görüyoruz ve bu gelecekte de verimli tarım alanlarını tehdit eder nitelikte nitelik taşıyacak. Ee, bizim çalışmamızın önemi de şu nokta, e, geçmişte sanayi alanlarının kent çeperinde yer alan tarım arazilerini tehdit ediyordu oluşan sanayi alanları. Günümüzde de e, yayılan, giderek yayılan konut dokusu tarım ve sanayi alanlarıyla iç içe geçme eğiliminde olduğu için ve bu tarım alanlarında oluşan baskının da giderek artacağını ortaya koyuyor ve aslında yeni sorun alanları teşkil ediyor bu. Çünkü e, öncelerde sanayi alanları tarım alanlarını tehdit ediyordu. Artık sanayi alanları konut dokusunu da tehdit eder nitelikte. Çünkü sanayi alanının oluşturduğu tehlike, çevre kirliliği artık konutları da tehdit eder nitelikte taşıyacak. E, ve çalış, bu çalışmada konut fiyatlarındaki artışın, e, konut fiyatlarındaki değişim incelenerek bu artışın nerelerde olduğunu belirlemek, tarım alanlarında artma eğiliminde olup olmadığını incelemek amacıyla da Roca eğrilerini kullandık. Ee, çalışma alanını belirlerken kentsel alanla ilişkilerin yoğun olduğu merkez ilçeleri, ilçe mahallelerini kullandık. Bu ilçeler Nilüfer, Osman Gazi ve Yıldırım ilçeleri. Ee, ana kütlemiz Bursa Büyükşehir Belediyesi merkez ilçelerinde emlak endeksleri verileri bulunan mahalleler ve emlak fiyatlarını, emlak endekslerini, endekslerini sahibinler nokta com'dan elde edilen iki bin on dokuz Temmuz ve iki bin yirmi Haziran bir yıllık dönemi kapsayan emlak endekslerini kullandık. Her bir mahallenin de arazi kullanımı yüzdesel dağılımlarını Korin iki bin on sekiz arazi örtüsü verilerinden elde ettik. Ve bu mahallelerin nüfus yapısını incelemek amacıyla da adrese dayalı nüfus kayıt sistemini iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasındaki nüfus verilerini kullandık. Daha son, son olarak da tarım ve sanayi alanlarının bulunduğu bölgelerdeki konut fiyat değişimini de diğer bölgelerden yüksek olup olmadığını göstermek amacıyla da R O C analizini kullandık.
Çalışmamızın kısıtlılıklarından biri de emlak e, sahibinden nokta com'dan elde edilen e, verilerde eksikler olmasıydı. Nilüfer'de altmış beş mahalleden otuz birini,
Sayın Kayan, çok özür dileyerek bölüyorum ama şu an gösterdiğiniz slaytta siyah bölgeler var. Slaytınız net gözükmüyor. Neden oluştuğunu da bilemiyorum.
öyle mi?
O şey ekranı küçültürsen e, Şeyma, e, bizim ek kamera görüntüsü var, o kesiyor.
Şu mu hocam?
Evet, evet, evet o aynen.
Evet.
Tamam.
Onu küçült.
Kusura bakmayın.
Tamam.
Tamam mı?
Teke düşür onu o sol tarafta, evet tamam.
Tamam. Şu an iyi mi?
Evet.
Evet, çok teşekkürler.
Şu an.
Rica ederim. Ee, kısıtlılık olduğuydu. Nilüfer ilçesinde altmış beş mahalleden otuz birinin emlak, emlak endekslerine ulaştık. Osman Gazi'de bu rakam yüzde otuz altı mahallenin kırk, kırkıydı. Yıldırım'da da altmış dokuz mahallenin yirmi dördüne verisine ulaşmamıza imkan verdi ve toplam iki yüz yetmiş mahalleden doksan beş mahalleyi çalışma alanı kapsamında değerlendirmiş olduk ve haritada da çalışma alanımızı görüyoruz. Nilüfer, Osman Gazi ve Yıldırım ilçelerinin mahallelerinde dediğim gibi emlak e, sahibinden nokta com'dan elde edilen emlak endeksleri bulunan mahalleler oldu. Çalışma kapsamında da dört hipotezi test etmiş olduk. Bu hipotezler sırasıyla ilk olarak kent merkezinin dışında kalan tarım arazilerinin bulunduğu mahallelerde konut fiyatlarında artış görece diğer mahallelerden yüksektir. E, ikinci hipotezimiz daha önce kent merkezinin dışında kalan tarım alanlarının üzerine kurulmuş olan sanayi bölgelerinin bulunduğu mahallelerde konut fiyatları art-, fiyatlarındaki artış görece diğer mahallelerden yüksektir. Üçüncü olarak tarım arazilerinin bulunduğu mahallelerde nüfus artışı diğer mahallelere göre daha yüksektir. Son olarak da kentin çeperinde ve tarım arazileri üzerinde konut dokusunun yayılmaya devam ettiği Nilüfer ilçesinde konut fiyatlarında artış diğer ilçelerden daha yüksektir dedik. Ee, şimdi sizlerle haritalar üzerinden bulgularımızı paylaşacağım. Ee, ilk olarak iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasındaki nüfus değişimini inceledik. Ee, nüfus değişiminde en yüksek hareketliliğin kent merkezindeki mahallelerde değil, kent çeperinde kalan mahallelerde artış olduğunu gözlemledik ve bu mahallelerde daha çok tarım arazilerini içeren mahalleler olduğunu gördük. İleriki haritalarda da e, yer alan sentez haritasında bu durum da net bir şekilde ortaya çıkıyor. Nüfus hareketinin kent merkezinden kent çeperine doğru git, e, artı ortaya çıkmakta ve buna bağlı olarak da talep de doğru orantılı olarak bu mahallelerde konut fiyat artışını da gözlemlemiş olduk. E, nüfusun yoğun olduğu mahallelerin yine kent merkezinde kalan mahalleler olduğunu görmekteyiz ve kent merkezinden uzaklaştıkça bu nüfus yoğunluğunun giderek azaldığı görülmekte ve kuzey-güney yönlü, doğu-batı yönlü olmak üzere aslında kademeli olarak nüfus yoğunluğunun değişmekte olduğu görülmekte ve bu düşük yoğunlu mahallelerin gelecekte bu mahallelerin önceki haritada nüfuslarının artma eğiliminde olduğunu görmüştük ve gelecekte de bu mahallelerde nüfus yoğunluğunun artma eğiliminde olduğu tahmin edilmekte ve tarımsal nitelik taşıyan bu mahallelerde düşük nüfus yoğunluğunun ileriki dönemlerde artacağı tahmin edildiğinde bu baskının da doğru orantılı olarak artmakta olduğu tahmin, ed- tahmin etmekteyiz. Ee, yine iki bin on dokuz Temmuz ve iki bin yirmi Haziran dönemindeki konut fiyatlarındaki değişime baktığımızda e, nüfusun artmakta olduğu mahallelerde taleple doğru orantılı olarak konut fiyatlarında da artışın olduğunu görmekteyiz. Kent çeperinde yeni konut alanlarının kent merkezindeki alanlara nazaran daha düşük yoğunlukta, kentsel yeşil alanlara sahip, kapalı site gibi nedenlerden kaynaklı olarak bu alanlara talebin fazla olmasıyla birlikte nüfus artışı gerçekleşmekte ve buna bağlı olarak da arz talep dengesi baktığımızda konut fiyatlarında da onun orantılı olarak artış gözlemlenmekte. Ve bu e, konut fiyatlarındaki eşik değeri ileride R O C analiziyle hesaplamış olacağız. E, bu haritada da aslında e, çalışılan her bir mahalle sınırları için her bir mahallenin arazi kullanımlarının yüzdesel dağılımlarını hesapladık ve bu e, mahallelerin tarımsal nitelik taşıyıp taşımadığı, sanayi alanı bulunup bulunmadığı analizini yaptık. Bu analizi de R O C analizlerken, analizini yaparken kullandık. Çalışma alanımızın içerisinde sürekli şehir yapısı, endüstriyel alanlar, hava alanları, madenler, yeşil şehir alanları, tarım alanları, zeytinlikler, meyve bahçeleri, e, orman alanları, bataklık ve su kütleleri bulunuyordu. Ve Korin arazi örtüsünden yola çıkarak haritada gördüğümüz yeşil taralı alanlar, tarımsal nitelik taşıyan mahalleler, mor işaretli alanlarda sanayi alanı bulunan mahalleler olarak karşımıza çıkmakta. Ve sentez haritasına hep bütün haritaları bir arada görmek aslında analizin sonuçlarını da ortaya koymak açısından daha iyi olacak. E, bu haritaya baktığımızda da tüm analizleri birleştirdiğimizde görmüş olduğumuz sentez çalışmasında koyu yeşil taralı alanlar tarım alanlarını, mor işaretli alanlar yine sanayi alanlarını gösteriyor. Üçgen işaretli alanlar konut fiyatlarını gösteriyor. Yeşil üçgenler konut fiyatlarının artış eğiliminde olduğu mahalleler. Kırmızı üçgenlerde konut fiyatlarının azalış eğiliminde olduğu mahalleler ve bu mahallelerin kent merkezinde kalan nüfusun azalma eğiliminde olduğu, yoğun nüfus dokusunun bulunduğu mahalleler Kent çeperine doğru giderek baktığımızda nüfusu artma eğiliminde olan mahalleler, konut fiyatları burada yükselme eğiliminde ve baktığımızda da hem sanayi alanları bulunuyor bu mahallelerde hem de tarım alanları bulunmakta.
Sayın Kayan, son bir dakikanız.
Tamam, hızlanıyorum. Ve R O C analizlerimizde aslında daha çok yer vermek isterdim. Şimdi tarım alanları ve konut fiyatlarındaki değişime baktığımızda burada duyarlılık ve e, seçiciliğin en yüksek olduğu noktaya bu eğrinin, R O C eğrisinin en yakın noktada olmasını bekleriz ve bu en yakın nokta bizim için eşik değer nitelik taşıyor. Tarım alanlarının konut fiyatlarındaki değişimini incelediğimizde yüzde on dokuz nokta seksen beş olarak karşımıza çıkıyor. E, tarım alanı olan mahallelerde fiyat artışı yüzde on dokuz nokta seksen beş diyoruz bu analiz sonucunda da. Ve bu e, tarım alanlarının bulunduğu mahalleleri bu analiz yüzde yetmiş üç nokta yüzde yetmiş üç olarak doğru tahmin ediyor. Tarım alanlarının bulunduğu mahallelerde fiyat artışını doğru tahmin etme oranı yüzde yetmiş üç olarak karşımıza çıkıyor. Burada negatif benzerlik ve pozitif benzerlik oranlarına baktığımızda pozitif benzerlik oranının birden büyük, negatif benzerlik oranı da birden küçük olmasını bekleriz. Burada birden uzaklaştığını ve bire yaklaştığını gösteriyor. Bu sonuç bize aslında bu e, tarım alanlarının bulunduğu mahallelerde konut fiyatlarındaki artışın diğer tarım alanı bulunmayan mahallelerden ayrıştığını gösteriyor bize bu sonuç. Ve bu sonucun istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığını da test etmek amacıyla ki kare testi kullanıyoruz. Burada significant değeri yüzde sıfır, burada yüzde doksan dokuz güven düzeyinde aslında bu testimizde anlamlı sonuç verdiğini gösteriyor. Yani ilk hipotezimizi doğrulamış oluyoruz burada. Tarım alanlarında konut fiyatları artış eğiliminde göstermekte diyoruz. Burada sanayi konut alanlarına bir baktığımızda yine tekrarlamayalım. Burada en yakın noktada olmasını bekleriz. Yine bu eşik değer yüzde on dokuz nokta seksen beş olarak karşımıza çıkıyor ve güven düzeyi de burada yüzde altmış beş. Yine bize güvenilir bir sonuç veriyor. Bu tarım alan, e, konut sanayi alanlarında da konut fiyatlarının artış eğilimi olduğunu göstermekte ve burada da significant değeri yüzde doksan beş güven düzeyinde anlamlı bir sonuç verdiğini gösteriyor. Yani konut sanayi alanlarında konut fiyatları artış eğilimi göstermekte diyoruz. İkinci hipotezimizi test ediyoruz. Aslında bize en e, güvenilir sonucu veren test buydu. Tarım alanlarında nüfus artış eğilimi göstermekte. E, grafikleri karşılaştırdığımızda da e, seçicilik ve duyarlılığın en yüksek olduğu nokta en yakın e, eğriyi veren bu analiz olmuştu. E, ta, tarım alanlarında nüfus artışı yüzde iki nokta seksen üç olarak gerçekleşmekte.
Burada da tarım alanlarında nüfusun artış yüzde iki nokta seksen üç olduğunu gösteren doğruluk oranı da yüzde yetmiş altı ve burada baktığımızda birden oldukça uzaklaşmış ve sıfıra yaklaşmış anlamlı bir farklılaşmanın olduğunu gösteriyor. Ve e, significant değerine de baktığımızda ki kare testi sonucunda yüzde doksan dokuz güven düzeyinde tarım alanlarında e, nüfus artışının gözlem, e, nüfusun artmakta olduğu hipotezini kabul etmiş oluyoruz. Şimdi e, Nilüfer ilçesinde daha çok e, tarım alanları ve sanayi alanlarına yerleşmiş mahalleler olduğunu gördük. Ve Nilüfer ilçesinde de aslında diğer ilçelerden farklılaşıp farklılaşmadığını test ettik. E, test sonucunda farklılaşmanın yüzde elli, e, yüzde yirmi düzeyinde olduğunu gördük. E, Nilüfer ilçesindeki konutların yüzde yirmi oranında fiyat artışının gerçekleştiğini gördük. Fakat bu fiyat artışı istatistiksel olarak anlamlı sonuçlar vermedi bize. Yani bu hipotez, hipotezimizi doğrulayamamış olduk. Bir fark ortaya çıkıyor yüzde elli sekiz oranında fakat bu fark anlamlı sonuçlar elde etmemize olanak sağlamadı. Son olarak da sonuçlarımızdan kısaca bahsedeyim. Sanayi yer seçimleri yapılırken genellikle tarım alanlarının kullanıldığı görülmekte ve zamanla göçün etkisiyle ve nüfusun e, yoğun, e, yoğunluğu düşük mahallelere kaymasıyla birlikte kentin tarım alanlarına yayıldığını görmekteyiz. E, zaten bahsetmiştim, sanayi alanlarıyla baskılanan tarım alanları konut dokusunun eklenmesiyle baskının artma eğiliminde olduğunu söylemiştik. Bu baskı sonucunda da Bursa'nın tarım alanları gelecekte önemli bir tehdit altında olduğunu görmekteyiz. E, ve bu baskıya yönelik de gerekli önlemlerin acilen alınması gerekmekte. Ve son olarak da akıllı şehirler geleceğimizin gıda kaynağı olan toprakları koruyan şehirlerdir diyerek sunumumu sonlandırmak istiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim şimdiden.
Evet, Şeyma KAYAN gerçekten ayrıntılı bir çalışmaydı.
Sağlıklı günler diliyorum herkese.
Çok teşekkür ediyoruz hem size hem de Ömer Bilen hocamıza.
Rica ederim.